Bugün var ya yar.
Zıpla yine çekirge. Ben ters mi gidiyorum?
Dünyanın en hijyeniksiz şeyi ama. Yani bunları yüzüme sürmek elimden geçmiyor. Tabaklar ne alaka? Onu çözemedim. Nasıl yapacağım oğlum bunu? Oldu mu? Oldu mu?
Tipsiz orası.
Bak yaptım. Oha yapabildim lan. Bu oyunda yapılmıyormuş bu. Bak.
Tamam biliyorum.
Yapmayı biliyorum dedim.
Tam denizci düğme amına koyayım.
Sus. Kapa şunu kızım. Hola.
Görüşürüz.
Niye kapayım? Ha. Çalışıyorum.
Değil mi?
Hola. Of. Çok iyi. Ben bunu after party'de takıp getireyim artık.
Gerçekten. Babamdan çok katılıyorsun etkinliklere.
Yok. İlk ilkim. İlk bu. İlk bu.
Tamamen ilgisi.
İlkim. Çok first time'ım.
Oha. Merhaba. Özledik seni. Biz şimdi geldik buraya. Özledim.
Evet, özledim.
Sen. Sercan Polat.
Merhabalar.
Merhaba.
Bunlar benim piyadem.
Bakalım ha.
Devam olalım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada dur kapama. Bu bende kaldı. Bunu şimdi ver. Birazdan vereceğim sana.
Vermeyecek.
Oğlum şey Enes Batur'un e, Netflix'e geçmesi trajik bir karar.
Enes Batur'un Netflix'e geçmesi hakkında.
Karar.
Hayal mi gerçek mi?
Adam kariyer planlamasını yapamadı.
Enes Batur bu arada hiçbir zaman çok Kanye West oldu.
Bir soracağım size. Sizce Ali G'ye benziyor.
Eyüp be.
Hayır mı? Benzemiyor.
Ben, bence de ben de öyle düşünüyorum.
Yok, tam anlamıyla bir gay. Bir şey diyeceğim. Esmer erkekler G'ye benzemiyor ki zaten.
Kim oğlum? Bana biri bana biri takılmalık oğlansın yazsa mesela <laughs> anladın mı?
Değil mi değil mi? Evet.
Galiba takılmak en iyi kızsın yalnız.
Yani.
Ne kadar orospu.
Evet. Hani acaba şey mi anlatmaya çalıştı? Ya e, komik birisin ama
Neydi ya?
Komik bir kızsın.
hani
Sabah karşılaştık. Tamam mı? Geğirmeye gidiyoruz. Merhaba diyorum. Ha yaptı böyle geğiriyor. Hiçbir şey anlamadım.
Benim de arkadaşlar.
bak gel şuraya. Bak bu o çocuk, tamam mı? O çocuğun profili.
Sen mi?
Hayır bak altmış ama kimse dinlemiyor.
Oha lan.
<laughs> Baksana şuna.
Bir daha bir daha.
Götünle geri kamera, tamam mı?
Gel gel.
Herkes ay Allah senin yüzünden oldu ya. Niye çekiyorum? Ne hep ben bir şeyler çekiyorum ha.
Sen galerine baktın mı hiç?
Ne?
Gossip yazın arkadaşlar.
Sen galerine hiç baktın mı?
Galerime hiç bakmadım.
Bir bak bakayım.
Galerine bakmayalım.
Bu videoların bana ulaşması lazım ya.
Atarım.
Evet, bunların hepsini istiyoruz.
Bunlar lazım ya.
WhatsApp'tan atılır.
Gossip yazmayanı atıyoruz arkadaşlar maalesef.
Ben gossip seksen tane gossip yazdım. Yarısı benim.
Gossiplerin yarısını bu yazdı zaten.
O yüzden bunlar.
YouTube'a ekran mı? YouTube'a ekran mı?
Ya YouTube'a belki yüklerim.
Yükle yükle.
Evet bir dakika.
Benim
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, şuradan like atmayı, e, zil tuşuna basıp haberdar olmayı unutmayın.
Bağış atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Hayır, görüşürüz deme. Selam, ben Adal. Bugün sizlerle birlikte bir nokta yirmi güncellemesiyle beraber gelen modu inceliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Helal olsun.
Tamam, alabilirsin. Arkadaşlar ben de sizinle bir şey paylaşayım. Ben burun deliklerimi oynatabiliyorum.
Ya Allah seni kahretsin.
<laughs> Kulaklarını oynatabiliyor musun?
Evet.
Oynat. Dur çekelim ama.
İşte Oxford'da.
İşte aynen tam olarak her yerde kullanabilecek bir hareket.
Kanka nasıl kaydedeceğim böyle mi?
Buradan ay buradan bir haber bırakmak istiyorum.
Bu komitede en iyi P R'lar bizim.
Hayır.
Gelin.
Komitede değil, bu etkinlikte en iyi.
Komitede değil. Genel Türkiye'deki.
Türkiye'deki en iyi P R'lar bizim.
Evreka.
Ne kadar güzelsiniz hanımefendi. İsminizi öğrenebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Elanur ben. <laughs> Ne yazabiliriz? Bu arada ben ne yaptım? Genel gossip'te
Crush cookie'ler nerede? Crush cookie'leri nereden verebiliyoruz? seksen tane kız crush'ım var şu an.
kardeşim dinimize göre dört tane olması gerekiyor.
Tamam.
Azalt, boşalt.
Video.
Video.
Merhaba.
Merhabalar.
Gene ben. Bakın. Ne yazıyor?
Evet. H B V A L.
T V bizim okulumuz.
İşte bu.
Canım okulum. Okulum.
Ne olacakmış?
E bizi niye yukarı çıkardınız o zaman? Bizi neden yukarı gönderdiniz?
Ne olacakmış?
Ne anlam?
Şey, e, cümlemi unuttum lan. Dur. Heh, beş on dakika sonra başlayacakmış.
Öf ya.
Öf ya.
Arkadaşlar seksen bin tane gossip yazdım farkındayım.
Siz de gossip yazmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ama yorumlar kapalı çünkü çocuğuz.
Gossip Girl. Bu ne lan?
Merhaba. Bugün ikinci günü. Bak sana çoraplarımı göstereyim.
Hadi Prime Şöyle de video çekelim.
Bak.
Zorladı bak, ben dedim ki başkalarının özel eşyalarına dokunulmaz dedim. Hüseyin kızma ne olur.
Elleme bana ya. Git.
Hüseyin'e biraz iltifat eder misin? Hüseyin sana biraz kızdı.
Kanka ben Hüseyin'e neden iltifat edeyim? Daha bir story mi çekmiş?
Sonra mı gidiyor bu hayatın gerçek şey?
Merhaba. Gene biz.
Siz her yerdesiniz. Gossip. Nasıl oluyormuş peki?
Siz neresiniz?
Nasıl oluyormuş peki? Yine bana gel.
Akustik olan ama.
Alo.
Her şey marshmallow kalmamış ama jelibon var, olur mu?
Marshmallow yok mu?
Hiç kalmamış aynen.
Tamam, bir tane jelibon getirebilirsin.
Getiriyorum.
Marshmallow nasıl eriteceğiz? Saçımın önlerini boyuyoruz. Çünkü ablam boyamadı. Ben bunu buraya nasıl koyacağım? Eyelinerım da çok kötü. Sileyim bari. Her yer boya. Tamam, şimdi neresi açık kaldı bunun? Salak gibi çingene sarışı Nurten gibi geziyorum. Sarı kalıyor çünkü. Işığı değiştirsem. Böyle daha iyi galiba. Nerede kalmıştı ya? Boya da göremiyorum ki. Diplerini boyadığıma göre hayat artık daha güzel. Saçım burada yavaş yavaş şirinlere dönüyorum galiba. Makyajıma takılmayın. Fotoğraf patlatalım o zaman. Hangi şarkıyı açalım arkadaşlar? İnşallah telif yemez. Ben bunu kapatayım da telif yer ya. Fazla mavi. Ay. Neyse ki Dilek Hoca anamızı sikmiyor. Sikebilirdi. Şimdi bekleyeceğiz. Tek yıkayacağım bulaşık. Aa, mavi oldu. Vlog yapabiliyorum galiba. Yaşasın. Saçım çok yağlı duruyor ya. Boyadım arkadaşlar. Saçımı mı kestirsem? Odam, odam. Ay ben bunu ellemeyeyim. Elledim. Şuraya bakar mısınız? Ben bunu takayım ya. Ne olabilir ki? Şu kamera beni çok şişko alıyor. Patladım. Şimdi olayı anlatacağım. Mantıken bir tane yani açıcı alıyorum. Açıcının açılması gerekiyor ya hani. Açıcı açılmıyor. Saçımı açmıyor. Yani saçımı nasıl açmayabilirsin? Seni açman için aldım. Bunu bir sürü markada denedim ve asla saçımı açmıyor. Ve her zaman kaderli Nurten oluyorum yani. O saç tonunda bir şey oluyor.
Güzel Nurten'i.
Neyse. Böyle de iyi. Aslında tam şu renkte istiyorum saçımı, biliyor musunuz? Tam bu renkte.
Ben pazartesi ne getirecektim? Mine Hoca bir şey mi istedi? Şarkı mı çalıyor arkadan? Bok gibi yüzüm ya. Bu ne? Bugün bahar setine gittim bu arada. Susadım ya.
Modunu düşüren göt laleleri uzaklarda kaldı. Rahat olduğuna emin ol. Birlikte altı defa sayacağız. Siktir et. Nefes al. Işıkla doldun. Acilen küfürle gelen barış, kafan yine de sorunlar hatırlatıyorsa filan. Hiçbir endişe. Bizim küfür manastırımızın uğurlu duvarlarından sızıp içeri giremez.
Çok sıcak olmadı bu. Yapmıyor. Ay. Ne oluyor lan? Ben bunu işledim. Tamam bunu işledim falan filan. Bunun aynısı burada var. Bunu biliyorum. I, I, G. Da H var. Aynısı var. Ben yanlış bir şey mi aldım lan? İlaç bitse lan. U ne lan? Acaba ses geliyor mu size? Full çünkü ses.
Suda sikseler kalkmaz şu an.
Abla.
Mızmız insan değil mi? Ne mızmız?
Abla.
Mal gerizekalı. Bunu dinledik.
Week our fourth of July speaker.
Ya gerizekalı.
He disparaged my father's legacy
Tabii. Bir konuşamıyoruz ya, çok komik. Ah! Ela! Gitti.
Ne oldu lan?
unless you want to step outside and go now. You I doubt you would have let it slide and about slow. Ask you for advice to first. My guns, be smart. Make me proud, son. My name is Philip. I am a poet. Cannot let it slide. Mister Eaker, how was the rest of your... Grab your pen. I fall apart.
Hasiktir.
Düğün vlog. Merhaba. Servin teyze. Servin teyze.
Selam hayatım.
Servin.
Bu nereden çıktı şimdi? Servi.
Servin. Şapkam nerede benim? Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Karım nerede benim?
Burada.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Dans.
Hayır, ben roman havası oynayacağım.
Ben roman havası oynamayı bilmiyorum.
Sen eziksin.
Ben ezik değilim. Tek kaldı. Aptal. Aa! Bu ne lan? Anama mı sövdü bu?
Tamam tamam.
Sen başla.
İlk ben mi?
Sen başla.
Dur dur.
And I was like, what, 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 yeah.
Dur dur bak böyle. Öyleymiş. Dur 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 bak böyle. Bakma öyle.
Damarımda.
Öyle. Yapma böyle. S- Söyle. Ya bırak ya, ben söyleyeceğim.
Hakkında her şeyi duymak istiyorum.
Şiir.
Bu aşk değil de nedir? Aklım. Abi bunlar bizim anamızı sikecek ya. Chat'tekiler ne yapıyor? Klip alamadığım için tabletten çekiyorum kanka şu anda. Veriyorum ya. Senin de sıfır asistin var. Ya bu ne yapıyor kanka?
Arkadaşlar. Minik yeni rakı var. Adamlar havalimanına kasino yapmış amına koyayım. Bura mı? Bu ne amına koyayım? Emin misin?
Bakalım açılacak mı kapı?
Aa, eve gel. Çok güzel bu arada. Bir şeysin ya. Sen ne tatlısın. Manyak kedi. Evet arkadaşlar, Georgia'dayız.
Oğlum bunların...
Başını yemiyorsunuz.
Tövbe tövbe ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar Sultan Sikim var. Burada da M iki var.
Metro değil mi? Hangi bu Hacı Osman metrosu?
Hacı Osman metro. Bu Gürcistan'ın anasıymış.
Ben de babasıyım şimdi.
Olaya gelin. Değil mi? Bir elinde şarap kasesi var, diğer elinde bıçak var. Bu da demek oluyormuş ki sa- ya savaşalım ya sevişelim. Arkadaşlar burası da Karadeniz, Sinop.
Kanalımıza abone olmayı, şuradan like atmayı, e, zil tuşuna basıp haberdar olmayı unutmayın.
Bağış atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.